Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lanetli üç uygulama deneyeceğiz. Bu tarz videolar için like atıp abone olmanız yeterli. İsterseniz hızlıca videomuza geçelim. Şimdi ilk uygulamamızın ismi Hayalet Dedektörü. Bu uygulama sayesinde etrafınızdaki hayaletleri keşfedebilirsiniz veyahut da onlarla konuşabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey karşılıyor ilk önce. Şu an şu şekilde bu uygulama sayesinde bulacağız. Şimdi hızlıca başlayalım. Evet. Şimdi deneyelim. Burada niye böyle durdu? Şimdi bak. Bak. Ne oldu? Bir ses mi geldi? Ses geldi sandım. Ha benden, pardon, benim <laughs> benim tişörtümden geliyormuş. Bir dakika, uygulamayı şöyle. Bak sesler. Oğlum duvarın arkası. Oğlum duvarın arkasında nasıl duvar hayalet olsun? Peki oda, diğer oda mı? Gitgide yükseliyor, fark ettiyseniz. Şurası. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey yaptık. Bakar mısınız? Şu köşe. Abi bak, oralarda sadece dütlüyor. Abi bu dütleme normal bir şey olabilir bu arada. Abi bu uygulama yalan ya. Baksanıza. Her türlü şey <laughs> ötüyor bu. Baksanıza. Bak. Sadece her yer yaşıyor. Şu an güvenli. S Ice. Ne? S Ice. Bir dakika, burada bir yazı var. Odaklasana. Uzaklaştım. S I Z mi? S Ice. Devam da. E, kardeşim Türkçe konuşacak sevinirim. <laughs> Türkçe geliyorsa düşünsenize, Türkçe geliyor ve ben şok. Ben kalpten giderim burada. Ya S I Z ne ya? Ben ne bileyim S I Z nedir? Benim İngilizce mi var? Arkadaşlar ben size hiçbir zaman bakın. Bakın herkese dürüst olalım. Ben İngilizce bilmiyorum. E, ve o hayal ve oradaki yazıyı arattım. <laughs> Çeviriyi arattım bildiğiniz. E, arkadaşlar seyircinin anlamı kapmak, kapmak. Kapmakmış anlamı. Orada bir sürü saçma sapan şeyler çıktı. Neyse, ha, bize söylemek istediği şey kapmak. Neyi kapıyorsun bilmiyorum ama devam edelim. Pardon, ışığı kapatalım. Yalandır. Size bir şey söyleyeyim mi? Yalan. Külliyen yalan. Çünkü burada hayalet olacak ve bana kapmak mı diyecek?
Değil mi? Ben tedirgin olmadım değil ha yani. Neden böyle bir şey söyledi ki? Abi bir şey söyleyeyim. Umarım <laughs> yalan olsun ya. Yalandır. Öyle düşünüyorum. Bu uygulamanın çalıştı. Bu uygulamanın çalıştığı güne lanet olsun. Hayır teşekkürler. Ya ışığı açamam. Işığı açtım çünkü korkudan ölüyorum. Hocam ee, bir şey söyleyeyim mi? Bir de artık şu köşede ötmüyor. Tekrar ışığı kapat. Sanki ışığı kapatınca daha mantıklı değil mi? Bakın. Hayır. Burada bir şey yok. Bakıyoruz. Hayır, aratıyorum bu arada bakın. Ya yalan olmasın bak. Ötmüyor bu. Gördüğünüz gibi. Uf, abi bir şey söyleyeyim mi? Ee, de yalan olduğunu düşünüyorum ama şöyle bir şey var. Kapmak dedi. Yani kapmak yazısı çıktı. Umarım bu uygulamayla alakalı bir şeydir. Neyse biz kendimizi öyle bir şekilde telafi edelim. Şimdi bir sonraki uygulamamız Charlie Charlie. Müziği kapatabilir miyiz? Umarım telif, teliflidir herhalde. Şimdi. Nasıl bir uygulamaymış bu? E, only time. Oo. Şimdi bir dakika. Benim İngilizce mi konuşmam lazım yoksa Türkçe mi? Bir Türkçe konuşmayı deneyelim. Charlie Charlie burada mısın? No no. Ee, galiba Türkçe anlıyor. Bu iyi bir şey hiç olmazsa. Ama bu oyun, bu bildiğiniz oyun bu arada. Ama sizin için test ediyoruz. <sighs> Ben bir gerilmedim değil bu arada ya. Ne soralım? Şu an neredesin? Şey şu an neredesin ne? Bak o yüzden cevap vermedi. Bak cevap yok. Yes yes. Şu an yes'e mi gidiyor? <laughs> Uygulamayı baka sordum. Uygulamayı baka sordum bu arada. Tamam tamam. <laughs> Şu an neredesin? Sanki normal biriyle konuşuyormuşum gibi. Neyse pardon, soru sormamız gerekiyor değil mi? Tamam. Burada mısın? Uygulamayı baka soktum az önce ya. Gene mi no? Kardeşim sana bir karar ver. Nasıl burada değilsin ya? Ya biz... Beni tanımıyor, tanıyor musun? Bakalım buna ne cevap verecek.
Sesleri kapat bu arada. Komple sesi kapattım ama. Uygulamayı gene bug'a soktum. Evet. <sighs> Ee, bir dakika, öyle bir şey söylemeliyim ki e, çıldırsın. Senin ben... <laughs> Tamam tamam, şaka yaptım. Şakanın bir sınırı var. Şimdi e, şu an burada mısın? Oğlum başım belaya girmez değil mi? Bu uygulamaları denedim diye. Vallahi hey oyun oynuyoruz ama biliyor musunuz ne yapalım? beş tane soru soralım, olur mu? Hayır. Gene soru. Gene olmadı. Ee, beş, şu an beş tane sorudan üç tanesini sorduk. Kaldı iki tane. Tamam mı? Pardon. Ee, uygulama gene bug'a girecek bu arada. Bakın. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Siz bunu küfür etseniz ve bu herhalde yes der. Ananı satayım. Aa, abi şaka yaptım, şaka. Aa, Kur'an bir şey yapmıyor. Yes'te kaldı. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika, kaldı bir. Bak uygulamayı baga sokma. Uygulama nasıl bokul baga sokulur adı çalışma. Abi ben çok korktum bu arada. <laughs> Korktum bu arada. Neyse oğlum, ben niye bu kadar küfür ettim? Aa, bip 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 bip. Şimdi başka ne sorayım? Son bir şey. Ee, beni öldürecek misin? Bakalım ne diyecek. Bir şey söyleyeceğim, cevap vermiyor şu an. Ee, cevap vermiyor. Bir daha. Sen kötü biri misin? Yes'e mi gelecek? Ne anlatıyor bu? Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim abi. Aa, böyle kaldı. Sen kötü biri misin? Böyle kaldı bu arada. Böyle. Aa, dönüyormuş. Ee, ne anlatmaya çalışıyor bu? Neyse boş verin. Beni öldürecek misin? Pardon, tuşa tıklamamışım. Bu arada cevap vermiyor. Neyse. Charlie, bitirebilir miyiz?
Umarım Türkçe anlıyordur bu arada. Galiba anlıyor, evet, baksanıza. Her şeye cevap verebiliyor. Yes yes. Bak. Türkçe anlıyormuş gerçekten. Oyun bitti. Ne oldu? Neyse. Uygulamalar <laughs> kaldırayım şöyle şu şekilde. Ee, ekran kaydını bitir. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, şu Charlie Charlie uygulaması yani <laughs> gördünüz mü beni nasıl korkuttu? Çok ürperdim bu arada. O, o şeyleri falan geçerim ben. Esprisinden falan söyledim de. Neyse. Sıradaki uygulamamızın ismi ise Dream Talk Recorder adlı bir uygulama. Bu uygulamayı deneyebilmem için şöyle bir şey yapmam lazım. Ee, uyuyup uyumam lazım. Çünkü bu uygulama sayesinde sizin etrafınızda olan hayaletler siz uyuduğunuzda eğer bir ses falan yaparlarsa bu uygulama onların sesini kaydediyormuş. Ama eğer siz de uykuda konuşuyorsanız sizin de sesinizi kaydediyor. Yani anlayacağınız bayağı tuhaf bir uygulama. Yani benim bu uygulamayı deneyebilmem için uyumam lazım. Eğer bu videoyu çok iyi bir şekilde desteklerseniz gece üçte bu uygulamayı denerim ve, ve şurada uyurum. Ondan sonra uygulamayı açıp uyurum. Hatta gece üçte şey challenge gibi bir şey oldu bu. Gece üçte uyku challenge. Böyle bir şey yapabiliriz. Her neyse, videomuzun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videolar için like atıp abone olmanız yeterli. Hoşçakalın. Bay bay.